O cümleleri bir söyleyeyim hemen sizlere. Bununla ilgili görüntümüz de var. Üzerine yorumlarınızı alacağım tabii ki. Cumhurbaşkanı Erdoğan altta da yazdığı üzere milliler Hollanda'ya kök söktürdü dedi. Sesli olarak dinleyebiliyor muyuz arkadaşlar? Heh, tamam. Uçakta söylediklerini hemen söyleyelim. Kıran kırana bir müsabaka izledik dedi. A milli futbol takımımız Hollanda gibi bir futbol ekolüne adeta kök söktürdü. Haksızlığa cevaplarını sahada oynadıkları muhteşem futbolla verdiler. İstikrarlı şekilde yola devam edilirse Arda'dan Türkiye çok istifade eder dedi. Artık hedef büyüterek yürüyeceğiz. Son saniyeye kadar ellerinden gelenin en iyisini yapan bizlere büyük bir heyecan ve gurur yaşatan millilerimizi gönülden tebrik ediyorum. Şampiyonaya gölge düşürdü, vicdanları kararttı dedi. Şimdi önce Ankara ile bir başlamak isterim. Hulki Bey, neler söylersiniz? Dünkü maçı da iyi akşamlar.
İyi akşamlar deriz önce.
İyi akşamlar efendim. Buyurunuz, sizi dinlerim.
Şimdi şöyle, yanımda futbol dehası varken, Melik otururken bize çok söz düşmez ama biz de gördüğümüzü analiz edebiliyoruz. Yani futbol uzmanı olmasak da ben kendi çapımda şunları söyleyeyim. Hepimiz büyük bir heyecanla izledik. Çok sevindik 70. dakikaya kadar. Sonra üzüldük. Üzülmemek elde değil ama bu duygusal bir yaklaşım tabii. Hepimiz Türk insanı olarak yüksek duygusallığa sahip bir milletiz. Bu hem güzel bir şey hem de bazen farklı sonuçlara yol açabiliyor. Duygusallık çok fazla öne geçebiliyor. Şunu söyleyelim. Şimdi olayın etkisi geçtikten sonra yapacağımız analizde üzüleceğimiz bir şey yok. Bakın, Almanya bizden önce elendi.
Evet.
Ronaldo'nun oynadığı Portekiz bizden önce elendi. Yani dünyadaki her olayı ve olguyu kıyaslamalı düşünmek gerekir. Yoksa hiçbir anlamı olmaz. Ronaldo'lu Portekiz bizden önce elendi. Yani bunların futbol bütçeleri, futbol tarihleri, geçmişteki futbol başarıları, futbol özgeçmişleri bizden çok daha önde. Biz çok büyük bir başarı elde ettik. Sevinmemiz gerekir. Hakikaten ilk 5 mi deniyor şimdi buna? Biz 5'e mi girmiş olduk?
16.
Yani 8 takım arasında yarıştık değil mi?
İlk 8 takım.
Ha, ilk 8 arası ama şimdi çeyrek finale çıkmışız. Önemli. Yani Ronaldo'nun penaltı kaçırdığı maçlar izledik. Ronaldo'nun oynadığı takımın kaybettiğini gördük. Bizde Ronaldo yok ama genç futbolcularımız var. Arda var, benzerleri var. Yani bütün futbolcularımız harikaydı. Onu gördüm. Bir de şimdi teknik direktör de çok eleştirildi sosyal medyada.
Bu ve benzeri toplumsal olaylarda ister spor olsun, ister siyaset, ister başka bir olay olsun, mutlaka bir suçlu arama psikolojimiz var. Efendim teknik direktör mü suçluydu, başkası mı falan. Şimdi benim gördüğüm şu, ben suçlu aramadan söyleyeyim. Bir ara bizim futbolcularımızın galiba performansı düştü.
Evet.
Yani düşündüm ben maçı izlerken, ya bizim arkadaşların, gençlerimizin 90 dakika koşacak, yani biz 5 dakika koşsak bizim nefesimiz kesilir de orada bizim yaşımızdakinin, ama o yaştaki ve profesyonel olan insanların, futbolcuların 90 dakika, uzatmayı da düşünelim 100 dakika ki arada 15 dakika dinlenmesi de var, onu da çıkalım. Performansı, enerjisi yok mu? Kuvveti yok mu? Bir de bir ara bizim takımda bir başıboşluk gördüm ben. Ne yapacaklarını bilemeyen, topu nereye atacak? 70. dakikaya kadar biz nokta atışları yaptık, müthiş paslar verdik, çok güzel oyun planları kurduk, kalecimiz çok iyiydi. Kendi kalemize gol attık, değil mi? O karambolde sıkışıklıkta, yani yapacağı da bir şey yoktu bizim oyuncunun. Kendi kalemize gol attık sonuçta. Hatta yayıncı kuruluş, yani TRT değil de yayını, değil mi, uluslararası veriyorlar. Yayıncı kuruluş bile altyazı sanki Hollandalı futbolcu atmış gibi yazdı. Sonradan düzeltti bizim kendi kalemize attığımızı. Ama biz gördük çok açıkça dışarı vurmaya çalışırken o karambolde biz attık kendi kalemize golü. Gençlerimizi bir kere yürekten kutluyoruz. Çok büyük iş başardılar.